Başkanım buradayız, hazır.
Kardeşlerim, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Kaymakamımla birlikte bugün aynı zamanda kadının sorunlarının hatırlandığı ve üç yüz altmış beş günün içerisindeki oluşan sorunların bugün gündem edilerek bundan sonraki üç yüz altmış beş günlerde sorun edilmediği bir dünyada yaşamak üzere hep birlikte bugün farkındalık oluşturmak üzere bir aradayız. Tabii burada inşallah sizlerin mağduriyetlerini gündem edecek bir filmi keyifle izlersiniz diye umut ediyorum. Hepinizin gününü tebrik ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Sözü Sayın Kaymakamıma bırakıyorum. Buyurun Sayın Kaymakam.
Evet, tekrar hepinizin günü kutlu olsun. İyi günler diliyorum hepinize.